Herkese iyi akşamlar. Geceniz ve gününüz harika geçer umarım. 9 Eylül Pazartesi gününün, yani ay gününün göksel etkilerini sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Güne Güneş ve Satürn karşıtlığının etkileriyle başlıyoruz. Özellikle resmiyet, ciddiyet, olgun ya da otorite figürlerinin desteğini almanızı gerektirecek işlerde bir takım aksamalar, gecikmeler, pürüzler yaşanabilir. Dolayısıyla bu tip işlerinizi ya günün ilerleyen saatlerine ya da bir sonraki güne ertelerseniz daha verimli sonuçlar alabilirsiniz. Sabah saat 9.50'de Merkür yönettiği ve yüceldiği Başak Burcu'na geri dönüyor. Böylelikle özellikle 27 Temmuz'a ya da 14 Ağustos'a dair bir takım önemli konular, gelişmeler varsa hayatınızda bunlarla ilgili tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Gün boyunca Ay Akrep Burcu'nda, özellikle öğlen 13 ve 16 saatleri arası Uranüs'te karşıt açıda olacak. Bu çok ani duygu durumu değişikliklerine ya da şartların aniden değişmesine, para piyasalarında oluşabilecek dalgalanmalara çok müsait bir hava sunuyor. Özellikle riskli yatırımlardan bu saatler arasında uzak durmanız son derece faydalı olacaktır. Ani gelişen olaylara sakin ve düşüne düşüne tepkiler vermek yine son derece isabetli olacaktır. 16 sonrası Ay ve Neptün arasında uyumlu bir etkileşim var. Bu ruhsal, sanatsal, manevi çalışmalar, yardımlaşmalar için oldukça ideal bir zaman dilimi. 20.11-20.24 aralığında ise kısa bir süreliğine ay boşlukta, yeni başlangıçlarınızı bu zaman dilimine getirmezseniz harika olur. Sonrasında ise Ay Yay burcuna geçiyor ve bizler çok daha maceraperest, çok daha özgür ve çok daha pozitif bakabiliriz dünyaya. Hepinize musmutlu günler diliyorum. Kolaylıkla.